<clears throat> Dostlar. Dostlar selamlar. Ee, uzun bir aradan sonra yaklaşık bir ay on gün, bir buçuk ay önce son videomuzu attık. Tabii ki yazın efsane bir oyuna başlayacağımı söylemiştim. O efsane oyun Forest değil, yanlış anlamayın. O efsane oyun Forest değil. Ee, efsane oyuna başlayacağız. Yine başlayacağız. Bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz. O yüzden kanal boş durmasın diye bir Forest bir iki bölümde olsa bir şeyler. Yani tek başıma gerek arkadaşlarla falan. Kanal boş durmasın diye birkaç bir Forest videosu. Hani bir aydır neden kanalı boş bıraktım? İşte dediğim gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Yavaş yavaş şş, ayarlıyoruz. Burada Amerika bayrağı var, onu Türkçe.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben böyleyim.
<clears throat> Türbülans, türbülans. Uyu oğlum uyu. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Korktum lan, ciddi korktum. Ne oluyor? Oğlum! Ne oluyor lan? Oğlum uçak mı ortadan ikiye yarıldı? Ve uçakta neden bir tek biz varız? Boş ver. Aha bizim çocuk o oy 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 kafasını vurdu vurdu vurdu. Bizim çocuk Allah Allah yolunda. Ah, oğlum. Gidebiliyor muyum yanına sür? Ha o kendi zaten. Lan! Oğlumu bırak. Yalvarırım oğlum bırak. Oğlum oğlumu niye alıyorsunuz amına koyayım? Bunun hikayesini sikerim ben böyle hikayeyi. Lütfen. Beraber yaşayabiliriz. Kodumun süreceğiniz uçağında amına am. Oğlum nerede? Harbi kestim karıyı. Oh mis gibi durdu üstümde. Şu alttaki beyaz. Bir tek dileğim var, staminam olmasın yeter. Bak şimdi. Denize yakın yere. Şunu ağacı yıkabiliyor muyum abi? Sanırım ay. Ben bu oyunu tek başıma oynayabilecek miyim acaba? Buradan aşağı atlıyorum o zaman. Her zaman suya yerleşeceksin beyler. Unutmayın. Hayatta kalmanın temel... Hayatta kalmanın temellerini öğren. B. Hayatta kalma kitabını açmak için. Açtım abi, hayatta kalmam lazım benim. Mesela az önce neredeydik? Neyse, hayatta kalmanın temelleri. Bilinmez ormanlara girmeden önce bir barınak inşa etmeyi düşün. Wow. Ben böyle oyun var ya.
Aa, kırılıyor valla. Aman ha. Bekle oğlum, aynı yerden vurayım sana. Ben bu oyunun ikinci bölümüne büyük ihtimalle yalnız girmem. <laughs> Bu oyunun ikinci bölümü olmayacak. Bismillah. Ağacın üstüne düşme de toplayayım seni. Oh. Aldım bir, aldım iki. Aldım, alamadım üç. Bunu sürükleyelim o zaman. G ne Allah aşkına. <coughs> Yağmur başladı. <laughs> Niye ağlıyorum? <coughs> Yağmur başladı. Evet. Ve benim daha bir evim bile yok. At at. Evet, şuradaki düzlük daha güzelmiş. Şimdi. Lan! Topla, taş topluyorum. Şimdi üç tane kütüğüm var. Bana yedi çubuk. Çubuğu nasıl yapıyorum baba? Oh my god. Ne bu? Barbie ne bu? Yata yatabiliyor muyum? Ne bu amına? Ey, koydum ama. Oğlum. Lan! Lan! Amına kodum. Yavşağa bakayım. Pezevenk. Benim odunlarım o kadar odun topladım. Oğlum dinozor sandım, amına koyayım şunu. Kaçma! Oğlum durur musun lütfen? Şş, sakin. Sakin ol. Okum okum yok mu? Anasını sikeyim bunun ben. Nereye girdi orospu çocuğu? Neyse. Biz yeşili sevmeye devam edelim. Ne oluyor lan? Aha. Oğlum. Bunlar benden korkuyor. Amına kodum. Amına kodum. Biraz küfür edeceğim. Hay! Adam mısınız lan? Buraya gel, buraya.
Yukarı çık, yukarı. Yukarı çık o ananı. Git lan. Git. Vallahi bir daha görmeyeyim sizi burada. Ödüm mü kopardın? Orospu kaşar. Amına kodum. Lan lan kaçma. Lan vallahi geliyorum. Amına. Aa vuruyor lan. La. Şimdi ben senden kaçıyorum. Çok iyisin. Elimdekini görüyor musun lanet olası ha? Dostuna be... Ha buradaymış. Dostuna benziyor. Kanka sen sakin ol. Bu kaplumbağaya bir şey yaptığınızı bir daha görmeyeyim ha. Oğlum. Çok korktum ha. <laughs> Ne oldu? Bak bu kim biliyor musun? Bu kim biliyor musunuz? Bak oğlum. Lan aşağıdaki kertenkeleyi gör. Orospu'ya bak, orospu'ya. Amına he. Oh. Aa ölüyorum. Baba ben yanlış bir şey mi yaptım? Ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet. Bu mekan onlarınmış. Ben gidiyorum beyler. Özür dilerim. Tamam bir daha gelmem yani. Böyle de yapmanıza gerek yok. Gelme sikerim bak valla. Bir daha gelmeyiz anladım tamam ya. Sikerim ben. Ben, ben yerimden git. Oğlum. Naa! Kulaklığı ters mi taktım ben acaba? Gel lan kaçma lan. Öbürü nerede? Akıllı olacak oğlum herkes. Oğlum oğlumu aldınız beni alamayacaksınız lan. Oğlumu da alacağım lan sizden. Gidemiyorum. Allah'ım bu ne hiç bilmiyorum biliyor musun? Yapıyorum ama. Çiftleşme mevsimi mi bunların acaba?
Merhaba abla. Oğlum ben çok yanlış yere geldim. Ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet. Allah Allah, sizi baş başa bırakacağım oğlum. Bekleyin. Bugün değil ama elbet bir gün. Buradan hepsini görüyorum. Oy. Atlayacağım ha. Oğlum çok güzel yer lan. Göktaşı buraya mı düştü acaba? Şey, dinozorlar öldü. Oğlum atlayayım mı lan? Çok içime şey oldu. Ben atlıyorum beyler. Oğlum belki de burada saklıyorlar. Bu arada ben buraya kadar indim, daha çık- şuradan çıkarız. Çıkacak çok yer var. Aa, sakın. Aşağıda hiçbir şey yok, yukarı çık. Yukarı çık, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, on dakikalık videom olsun istemiyorum. on dakika olsun istemiyorum, on dakika olsun istemiyorum. Oğlum ben gerekirse şerefimle giderim. Kendi yerimde ölürüm lan. Oğlum ora benim la oğlum, hayırdır amına. Kimin evinde kime artistik taslıyorsunuz oğlum? Ben evimi almaya gidiyorum beyler. Kimse bana neden niçin diye sormasın. Ölürsek de kime kalmış? Ya şerefimizle öleceğiz ya da karı gibi kaçacağız. İkinciyi seçmiyorum. Hop. Yerim seni. Açsın, yiyecek bir şey bul. Demesi kolay. Al, bire basıyorum, belki bir şey yer amına koyayım. İkiye bastım. Gene bir şey işte. Dörtteymiş yemek. Sessiz yaklaşacağız. Ben ya da yemeği bulana kadar her şeyimi yedim amına koyayım. Aha vallahi bir tane çubuk bulduk. Ne? Şşt, dur. Sus. Bu nasıl parlaklık amına koyayım. Ben bunları gece göremem ha, orospuya benziyorlar. Aha. Bak bak. Nar! Kaç kişisiniz lan? Çektim bunu buraya. Hiçbir şey göremiyorum.
Yiyeyim bu orospuyu. Elime kan bulaştı bile oğlum. Merhaba tavşan. Gece oldu ya. Yapma ya. Bunlar denizde takılıyor. Ben biraz yukarı çıkıyorum. Vallahi çubukları da bulduk ha. Bir tane kaldı. Onu ben siktin seni oğlum. Kanla kaplanmış enfleks enflasyonu. Enflasyon. Enfleksiyon enf an. Acaba bunlar da uyuyor mu? Baksana orospu çocuğu, ay tutulması var amına koyayım. O yüzden ışık gelmiyormuş dünyaya. Çok korktum ha, biliyor musun? Ben burada sabah olmasını bekliyorum. Orospuya bak, orospuya, görüyor musun orospu? Gidin lan! Aa vallahi öldüm. Bu sonu hiç beklemiyordum lan. Evi yapıp zaten kapatacaktım kaydı da öyle kanal boş durmasın diye çekiyordum. Tek başına oynanır mı bu amına kodumun oyunu? Çocuğumun yanına mı götürüyorsunuz beni de? Oğlum benim bu orospu çocuklarına ölmem mi gerekiyordu acaba? Yoksa oyun harbi bitti mi şu an? Aa benim harbi bu orospu çocuklarına ölmem gerekiyormuş. Ben iyi direnmişim o zaman ama. Ayağımızı mı kestik orospu? Seni de kurtaracağım lan.
Ah! Ne bileyim, direkt burayı gördüm çıkıyorum. Amını siktiğimin yerleri. Çok yorgunum. Yemeğim yok. Çakmağımı nasıl söndüreceğim? Hiç araştırmadım orayı biliyor musun ya? Ağaç reçinesi, dişler var. Para var, nakit beş dolar, bozukluk kırk dolar var. Giyim kıyafetleri falan. Çakmağımı nasıl kapatacağım abi? Neyse. Bir orospuluğu daha yazdı kitaplar, görüyorsunuz. Benim bu orospu çocuklar... Oğlum niye söylemiyor? Ben yarım saattir bunlarla savaşıyorum. Niye söylemiyorsunuz? <laughs> Ya kendi kendime deli gibi konuşuyorum amına koyayım. Hop! Ama ben güçlendim oğlum bu saatten sonra. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Başla tavşan sikeceğim şimdi, bekle. Galiba benim o mağarada biraz daha araştırma yapmam lazımdı ya. Ya sikerler böyle. İkinci oyunu sıfırdan. <laughs> İkinci bölümü gelecek mi ki? Orospu çocuklar nereye götürdüler bizim? Map var mı bundan? M, tab, E. Ananın. Az kaldı ama ya. Hemen şuranın arkası. Şuranın arkası hemen. Iguana'yı tekmelediğimiz yer. Tam şurası işte. Bir kütük alacağım buradan. Benim beş yüz tane yavşağın ne işi var? Bak şimdi hiçbiri yok. Sonunda. Sonunda evimizi yaptık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeter mi lan bugünlük bu kadar? Yemeğimiz yok, bir şeyimiz yok. Forest diye tut. C kaydediyor oyunu, oyunu kaydedelim o zaman. Slot bir. Molarien. Oyunumuz kaydedildi. Z'ye basınca uyuyoruz. Ben bu çakmağı ne zaman kapatırım? Balık tutabiliyor muyuz? Ne? Hayatta kalmanın temellerini öğren. Öğrendim artık, benim anamı Şaka yaptım ha bu arada. Yaprak nasıl toplayacağım? Yaprak nasıl toplayacağım? Mikrofona çok yakın durmuyorum. Sonra bok gibi ses çıkıyor kayıtta. Silemiyorum da. Siktim kafasını. Ama hiçbir şey yapılmıyor ya. Kanla kaplanmış enfeksiyonu geçmek için yıka. Denize giriyorum o zaman. Hangi tuşla battım çıktım bilmiyorum bu arada. Bir daha deneyeceğim. Ya da derine gidince mi kendi yüzdü? Balıklar. Öleceğim bu arada. Midem bomboş. Gördüm orospuyu. Gel lan. Açım, açlıktan ölüyorum. Yardım edin. Arkam safe. Aa. Korumadı beni. Days. Evet arkadaşlar, e, ilk bölümde öldük ve çok güzel bir bölüm oldu. Sons of the Forest, pardon, The Forest. Mükemmel oyun abi, çok iyi oyun abi ya. Bir daha gelir mi abi? Bok gelir amına sikim böyle oyun.